Gənclik Stansiyası. Gənclik Station.
Şimdi Haydar Aliyev merkezine geldim. Arkadaşımla beraber.
Salam.
Vefa. Bakü, Bakülü müydün?
Aha, bəli.
Bakülü. O buralı. Burada buluştuk beraber işte. Burada gezmediğim yerleri beraber geziyoruz şimdi. İşte yerel insanlarla gezmenin güzellikleri oluyor. Şimdi bana mesela bir sürü şey anlatıyor. Çok güzel bilgiler veriyor mesela bana. Azerbaycan'ın tarihi hakkında olsun veya farklı şeyler hakkında olsun. Çok güzel şeyler öğreniyorum. Bazılarını sizinle paylaşacağım. Size bir de merkezin diğer tarafından göstereyim. Bunlara ne diyorsunuz? Heykel mi diyorsunuz?
Aha, heykeller.
Siz de mi heykel diyorsunuz buna? Heykeller varmış. Bunları yeni yapmışlar fakat. Bakın. Ha, bilgisi yazıyor orada. Işık kvantı. Ha, Quantum of Light. Işık bizde de ışık aynı ama siz farklı yazıyorsunuz tabii ki.
Hı hı.
Evet. Güzel ama ya. Ya ben Bakü'nün şeylerini çok sevdim mesela, hani mimarisi olsun, bu tasarımları, dizaynları olsun hani. Yapanlar çok güzel yapmışlar. Mesela bunları acaba o Sovyet döneminde öğrenenler mi devam ettiriyor yoksa öyle değil mi?
Hayır, bence öyle değil. <laughs> Evet, evet, daha
Daha sonradan mı gelişti sence? Ama onun da etkisi vardır illaki diye düşünüyorum.
evet.
Çünkü hani Sovyet döneminden önce Azerbaycan'da bu tür yapılan şeyler var mı? Eski hani gidip de ziyaret edebildiğimiz heykel olsun, farklı bir şeyler olsun.
Var.
Kıyas yapmak açısından soruyorum.
Evet vardır ama onlar daha bir eskiler işte.
Hmm, daha bir eski onlar.
Evet.
Ama bunlar daha çok aslında şey olarak adlandırılıyor.
Onlar daha çok işte böyle modern tarzında.
Modern sanat aslında bunlar.
Evet, modern sanat.
Hı hı. Şurayı bir göstereyim aslında ya. Orası da çok güzel gözüküyor. Bakın burası.
Buradan baxanda, əslində mən bayaq sənə səhv dedim. Bu burada üç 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 alab qüllələri.
Ha, ha alev, alev kuleleri karşıda.
Bax bu. Məsələn mən uzaqdan baxanda çaşdım, bu değildi. <laughs> Bu evet, onlar.
Aa, alev kuleleri onlar mı? Ha doğru, bunlar çok doğru değil.
<laughs> Uzaqdan baxanda biraz gözüm çaşdı ama burada.
Evet. <laughs> Bakın orada I love Bakü yazıyor.
<laughs> Hı.
Kocaman alan yapmışlar. Burası çok güzel ya. Buraya da gelmişiz iyi ki vallahi, sağ olasın ya. Ben hani uzak diye çok ge- gelesim yoktu buraya da.
Əslində çox çox uzaq deyil.
Çok uzak değil.
Cəmi on dəqiqədir məs məsafədədir.
Metro ile geldik.
Aha, on dəqiqəlik.
Şeyden, sahilden.
İki dənə stansiya gəlirik, ondan sonra burada.
Evet. İki istasyonla geliyorsunuz buraya. İki durak yani uzaklıkta. O yüzden güzel.
Gelin bence buraya ya, görün burayı. Bakın buradaki heykelde mesela Azerbaycan'ın bayrağının renklerini gösteriyorlar. Yeşil, kırmızı ve mavi.
Hı hı.
Bunlar
Yaşıl İslam'ı göstərir.
İslam'ı gösteriyor. Kırmızı
Daha sonra daha sonra qırmızı ə, türkçülük, ə, göy isə azadlıq.
Türkçülük, azatlık, özgürlük yani, değil mi?
Evet.
Siz azatlık diyorsunuz.
Aha.
Şu bina ne oluyor peki, onu biliyor musun?
Yox.
Bilmiyorum.
<laughs>
O bina çok güzel yalnız. Ben onu gelirken gördüm, çok güzel duruyordu.
Bəncə onlar yaşayış binaları.
Burada da mesela şey yapıyorlarmış, kaykay yapanlar varmış. Bir de burada şey diyor Vefa.
Bəy və gəlin fotoları.
Evet, damat gelinler gelip burada böyle fotoğraflar çekiyorlarmış.
<laughs>
Heydar Aliyev merkezi. Karşıdan da güneş batmak üzere.
İstərsən bu parkın aşağısına düşək.
Olur, düşelim. Şimdi tekrar bulvara geldik. Vefa ile konuşuyorduk da öyle. Vefa bana bir soru yöneltti az önce.
Aha, İstanbullularla Bakılılar arasında geyim geyim tərzi arasındakı fərq nədir səncə?
Giyim tarzı aslında çok benziyor gibi ama şey diyebilirim.
İstanbullularla Bakılılar məsələn.
Bence Bakü'de, şimdi Azerbaycan'ın diğer yerlerini görmedim ben ama Bakü'de hani kadınlar daha şık giyiniyor. Erkekler çok özenmiyor bence kendine. Biraz onu.
Aa, elə mi? Amma İstanbulda
İstanbul'da hani hepsi var. Ee, yo özenenler var ama daha fazla var.
erkekler de mi özeniyor mesela? Hı hı.
Yani son yıllarda daha çok arttı.
Hı hı.
Hani gençlerde daha fazla arttı aslında.
Hı hı.
Hani modadan dolayı vesaire biraz da bu konulardan dolayı yani arttı.
Hı hı.
Burada biraz daha şey gördüm. Daha makas derler yani. Makas daha büyük burada sanki o bakımdan.
Başa düşmədim.
<laughs> Şey yani aralık, nasıl söyleyeyim, fark.
<laughs>
İkisi arasındaki fark daha farklı yani.
Aha, fərq. Aha. Aha, tamam.
Onu gözlemledim. Onun dışında şey hani onu sana söyledim zaten, videoda söylemiştim. Burada çok sigara içiyorlar. Ben bizde de çok içiyorlar ama burada çok içiyorlar sigara.
Aha, siqaret çox çəkirlər. Aha. Amma deyəsən burada ə, sən dedin ki, qadınları daha az çəkən gördün.
Kadınlar da çok görmedim ya. Sadece böyle kafede oturanlarda bir iki şey gördüm öyle.
Hə. Bir iki dənə gördün.
Yolda falan çok denk gelmedim yani kadınlarda. Sen ne düşünüyorsun peki? Sen farklı olarak ne düşünüyorsun?
Aa, Amma məncə əksini düşünürdüm ki, İstanbulda ə, elə bil ki, amma onu sən düz dedin ki, İstanbulda erkəklər daha belə ə, şık ə, geyinən daha çox erkək var.
Ya şık demeyeyim aslında da hani hmm, o makas biraz daha dengeli diyebilirim.
Hmm,
Burada biraz daha kadınlar daha ön plana çıkıyor bence.
evet. Mesela kadınlar burada daha fazla böyle aşırı mesela gündelik daha fazla abartabiliyorlar ama İstanbul'da daha sade giydiklerini, evet daha sade giydiklerini məncə düşünürəm.
Hmm. Daha sade. Vallahi ben burada hani geldiğimden beri şey de hissetmedim. Hiç böyle yabancı bir yerdeymişim gibi de hissetmedim. Hani az çok anlıyorum konuşulanları da.
Hı hı.
O da güzel oldu. Şimdi mesela senden çok fazla şey öğrendim bugün. Yeni kelime olarak olsun, bilgi olarak olsun. O da güzel oldu benim için.
Məsələn, neft. <laughs>
Neft, evet. Neftin petrol olduğunu öğrendim. Hani bu şeyi çok duyuyordum. Hani futbolla alakam olduğu için Neftçi Bakü'yü çok duyuyordum. Hep aklıma takılırdı bu neft ne anlama geliyor falan diye. Nefti öğrendim. Sonra bir sürü şey de öğrendim ya. Kelime öğrendim.
Düşmək. Məsələn, avtobusdan düşmək.
Düşmek.
<laughs>
Otobüsten düşmek. Hani bizde inmek anlamı, onlarda düşmek. Aparmak var mesela.
Evet, aparmaq, evet.
Gitmek. Onun dışında başa düştü var.
Başa baş, başa düşmək, anlamaq demək.
Onu anlamak değil mi?
Evet, anlamaq.
Bayağı öyle kelimeler öğrendim. Ben şimdi şeyim, biz Vefa'yla Couchsurfing üzerinden tanıştık. Ben genelde hani gittiğim yerlerde kullanıyorum. Tanışıyorum böyle insanlarla. O da mesela hani yabancı bir ülkeye gittiği için Letonya'da yaşamışsın değil mi?
Aha, orada yaşamışam bir il.
Orada orada öğrenmişsin. He,
Orada tanış oldum ilk dəfə. Orada istifadə elədim Couchsurfing'dən. Ə, və ondan sonra dedim ki, öz öz ölkəmə qayıdandan sonra mütləq, ə, evet, mutlaka kullanacağım Couchsurfing'i.
kullanacağım. Bende de öyle oldu mesela. Ben de hani
Çox faydasını gördüm gerçekten.
mesela unutamadığın öyle bir anın var mı?
A, evet. Ə, demək, e, şeydə olurkən, İsveçdəykən, ə, bir dəfə, ə, deməli Couchsurfing'dən bir host tapdım. Onun evinə getdim, onun evində qaldım. O insan Pak Pakistanlı idi və həmin günü çox yorulmuşdum həddindən artıq. Pulum da azalmışdı. Pulum da azalmışdı, çox yaxşı yemək yeyə bilməmişdim. Evə qayıtdım, onun evinə qayıtdım, gəldim, qa yar qarnım yarı tox, yarı aç. Şimdi böyle uzanmışım, işte hostum gəldi. Hostum gəldi, əlində yekə bir qab yeməklə <laughs> ki, bəs bu bizim ə, bizim bölgəyə aid bir yeməkdir. Bəs istədim ki, sən bizim bölgəyə aid yeməkdən dadasan.
Aa. Aa.
Gözlərim belə <laughs> işıqlandı, parıldadı oyda.
<laughs>
<laughs> Səhərdən də ac idim, bunu gözləyirdim.
Peki <laughs>
Çox sevindim orada həqiqətən ki, yəni coach, ə, Couchsurfing'dən insanlarla tanış olursan, həm sənə öz ölkələri haqqında yaxşı məl məlumatlar verirlər, həm sənə kiçik də olsa yaxşılıqlar eləyirlər. Yəni məncə çox qəşəng həqiqətən.
şey peki o hani seni kabul eden kişi Azerbaycan'a daha önceden gelen biri miydi? Sizin kültürünüzü bilen biri miydi?
Yox, yox.
Bilmediği halde.
Yox, bilmədiyi halda. Sadəcə olaraq mənə görə heç sadəcə olaraq bir gün qaldım onun evində, bir gün qaldım.
Hmm.
Gəldi ki, əlində yeməklə, bəs mən istəyirəm ki, sən bizim bölgəyə yeməklə tanış olasan.
Çok güzel ya.
Onda çox sevinmişdim həqiqətən. Ona dedim səni mütləq Azərbaycanda gözləyirəm. Nə vaxt istəsən gəl. Belə. Adı da adı da Şəhriyar idi. <chuckles> Şəhr Şəhriyar əslində ə, bizim də ad var.
Şehriyar. Ha.
Azərbaycanda.
Şehriyar.
Şəhriyar adında şair var bizdə.
Hmm. Bizde yok galiba. Şehriyar duymadım ben hiç.
Hı-hı. Bizdə var.
Hmm. Ben de mesela hani kendimden örnek verecek olursam ben de işte Güney Amerika'da daha çok fazla deneyimleme şansım oldu. İlk defa hatta orada ben de kullandım, kaldım.
Hı-hı.
Ben de senin gibi düşündüm. Dedim ki hani ülkeme döndüğümde ben de şey yapacağım. Ben önceden aslında Türkiye'deyken şey yapıyordum. İnsanlarla buluşuyordum Hangout üzerinden.
Aha.
Onu daha çok kullanıyordum ben hani tanışmak amaçlı. Çünkü evde ağırlama şansım olmuyordu. Ondan sonra şey oldu hani bende de dönünce ben de daha fazla kullanacağım gibisine oldu. Ben de çok güzel insanlarla tanıştım. Hatta videolarını çekip koyduklarım çok fazla yani.
Gerçekten çok çok güzel arkadaşlıklar insan orada kuruyor yani.
Kesinlikle. Ve çok güzel şeyler öğreniyorsun.
Evet.
Hani araştırıp da bulamayacağın şeyleri çok doğru kaynaktan öğreniyorsun.
Gerçekten. Mesela ülke ülke hakkında çox çox qəşəng elə bil ki, ipuclarını mütləq ki, həmin o insanlardan öyrənirsən. Onlar sənə ən xırda detallarına qədər deyirlər ölkə haqqında.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mesela sen bugün bana çok güzel bilgiler verdin o konuda.
<chuckles> Ümid edirəm faydalı oldu. <chuckles>
Çok faydalı oldu. Yani şimdi internetten bazı şeyleri araştırıyorsun, ediyorsun ama hani doğru kaynak mı değil mi bilmiyorsun ama yaşayıp gören hani burada birebir bunlara tanık olan birinden doğru ağızdan o bilgileri almak bizim için daha önemli oluyor.
Hı.
Daha yaşlı oluyor. Sizin tabirinizle.
<chuckles> Daha yaxşı olur.
Evet, daha yaşlı oluyor.
<chuckles> Daha qəşəng olur.
Daha geçen gün.
<chuckles>
Sizde daha farklı bir anlam var mı?
Daha yox, elə dahadır.
Daha dersiniz siz.
Daha. Daha, yəni çox mənası dahadır.
Peki sana şeyi soracağım ben. Sizde mesela hani Azeri denilmesini genelde sevmiyorlar değil mi?
Əslində, mənim üçün o qədər də böyük bir şey deyil. Yəni ya Azəri, ya Azərbaycanlı, yəni fərqi yoxdur.
Hmm. Hmm.
Azəri türk, türkü də deyirlər bəzən.
Hı hı.
Yəni belə mən özümə həmişə Azərbaycanlı deyirəm, Azərbaycanlı. Amma belə kökümüzə getsək hamımız türkük də.
Azerbaycanlı diyorsun.
<chuckles> Hamımız hamımız eyni kökdən gəlmişik.
Aynen öyle. Hepimiz hamımız.
Evet, hamımız türkük.
Aynen öyle. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Heç nə, sənə uğurlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bugün güzel vakit geçirdik.
Və və hər kəsə salamlar, bütün türklərə salamlar. <chuckles> Azərbaycandan böyük salamlar.
Sen de Türkiye'ye kaç defa gittin?
Türkiyəyə iki dəfə.
İki- Nasıl bir tecrübe edindin? Ne düşündün yani gittiğinde?
Ə, mən də heç orada gedəndə özümü yad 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 hiss eləmədim. Elə bildim ki, öz ölkəmdəyəm. Bütün insanlar istiqanlı idi, bütün insanlar səmimi idi. Nə soruşdumsa, köməyə, yardıma ehtiyacım vardısa, hər kəs mənə yardım elədi. Ona görə yəni
Ya gerçekten böyle hani dünya üzerinde böyle ülkeler az yani hani,
Hımm. Evet, yani kardeş gibi hissediyorsun. Hatta mesela gedəndə Avropada olanda, məsələn bir türklə e, kar karşılaştığın zaman daha e, fazla yakınlıq hiss edirsən, nəinki Türkiyəyə gedəndə.
değil mi?
Məsələn, türklərlə orada olanda o qədər də yaxın olmasan da, məsələn, Avropada bir türk görsən, elə bilirsən ki, ha, öz ölkəndən kimisə gördün, daha çox belə səmimi münasibət qurursan, daha yaxın olursan.
Değil mi? Ben de mesela ilk defa hani Azerbaycanlı birileriyle şeyde tanışmıştım. Gürcistan'da tanışmıştım beş sene önce falan.
Ha.
Orada da çok fazla var aslında Azerbaycanlı, değil mi? Çalışmak için de gidenler var.
Orada da, hə, hə, orada da çoxdur, çox gedirlər ora.
Orada orada tanışmıştım mesela. Orada da hani denk geldiğimizde böyle bayağı hakikaten Türkiye'den biriyle karşılaşmış gibi sevinmiştik yani, sohbet etmiştik beraber.
Evet, çox belə səmimi oluyorsun. Sanki kendi e, kendi ölkəndən kimləsə <laughs> tanış oldun, qarşılaşdın.
Öyle aslında hani bizde çok öyle ayrım yok baktığında. Bizim tarafta da yok, sizin tarafta da yok.
Ha, bizdə məsələn iki iki dövlət bir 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 millət adında şarkılar <laughs> çoxdur.
Millet. Evet. Senin farklı söylemek istediğin bir şey var mı?
Yox, elə bu. Azərbaycandan Türkiyəyə böyük salamlar.
Bakü'den selamlar hepinize.
Bakıdan böyük salamlar. Öpürük. <laughs>
Aynen. Vefa'ya çok teşekkür ederim bugün bana eşlik ettiği için, paylaştığı vakit için.
Xoşdur, xoş oldu.
Aynen, hoş oldu. Umarım sen de bir gün tekrar gelirsen beraber tekrar vakit geçiririz.
İnşallah bir gün.
Buradan size selamlar diliyorum.